O kadar derin ki bir kere size bakamıyorlar. Çünkü hayatları söndürülmüş çocukların. İşte bugün biz o çocukların, şöyle söyleyeyim, her şeyi ortadan kaldırmak mümkün değil. Hiçbir şeyi sıfıra indiremeyiz. Ama azaltabiliriz. Eğer farkında olursak birçok şeyi minimuma indirebiliriz. Bu konferansın, yani birlikte olmamızın amacı hep beraber birçok şeyi yeniden gözden geçirmek ve farkındalığımızı arttırmak. İnanın bana, benim burada söyleyeceğim her şeyi hepiniz biliyorsunuz. Ben size sizin bilmediğiniz hiçbir şey anlatmayacağım. Onun da farkındayım. Ama hep beraber eğer gözden geçirirsek durumu, o zaman çok daha iyi, çok daha sağlıklı adımlar atabiliriz diye düşünüyorum. O zaman başlayayım. Bunu birkaç yerde anlattım ben. Bir kral, bir karısı, bir de kızları varmış. Kraliçe demiş ki ben bir gün ölürsem sandıkta bir ayakkabı var. O ayakkabı kimin ayağına uyarsa onu al demiş. Gel zaman git zaman anne ölüyor. Baba başlıyor ayakkabıyı bütün şehirde herkesin ayağına giydirmeye. Kimseye olmuyor. Kızına oluyor. Kızına olunca din adamına gidiyor. Diyor ki bahçemde bir tane elma var. Ben mi yiyeyim yoksa halka mı vereyim? O da diyor ki bir tane elmayı niye halkına vereceksin? Tabii ki sen yiyeceksin. Dolayısıyla kızına haber salıyor. Çeyizini dür, seni alacağım. Yani prenses altından bir at yaptırıyor. Sarayın çok yakınındaki dereye atıyla birlikte gidiyor. Bilmiyoruz sonu ne oldu. Hikayenin adı Ahumelek hikayesi. Buradan anlayabiliyoruz ki biz aile içi istismar, cinsel istismar tarih öncesine dayanıyor. Hep var. Dünya kurulduğundan beri var. Biraz belki tarih anlatmak gerekiyordu ama orayı geçelim, bugüne gelelim biz. Dolayısıyla hep hayatımızda olan bir şey. Bu sadece bizle ilgili bir şey de değil. Dünyada yapılan bir şey. İki tane tanım vermek istiyorum. Bazı şeyleri karıştırmamak adına. Bunlardan bir tanesi ihmal dediğimiz şey nedir? Bakın, eğer çocuklarımızı ihmal etmezsek biz onlara çok iyi bakım vermiş oluruz. Bakımı beslenme anlamında almayın. Bakım, sevme vardır içinde.
Saygı vardır içinde, sevgi vardır içinde, hürmet vardır, değer vardır, beslenme vardır. Her türlü beslenmeye ben bakım diyorum. Onun İngilizcesi çok güzel. Care dedikleri şey. Şahane. Ama onun içinde çok şey var. Dolayısıyla ihmal ebeveyn olarak ve toplum olarak çocuğun sağlıklı büyümesi ve gelişmesi için yapmamız gerekenleri yapmamak. Yani uygun bakımı vermemek, okula göndermemek, beslememek gibi. Ama istismar yine ebeveyn ve toplum olarak çocuğun sağlıklı büyüyüp gelişmesini engelleyecek yapmamamız gerekenleri yapmak. Yani çocuğu duygusal olarak istismar etmemek, ne bileyim aşağılamamak, değer vermemek, reddetmek, fiziksel olarak istismar etmek, dayak atmak, her türlü aletle ya da cinsel olarak istismar etmek. Yani bir yetişkinin haz kaynağı olarak kullanmak. Her türlü istismar çok tehlikeli, çok zararlı ama en zararlı olan, bugün yapılmış araştırmalarda görüyoruz ki biz, ensest dediğimiz aile içi cinsel ilişki. Şimdi bakalım bu aile içi cinsel ilişki, şunu göremiyorum ki tamam. Ve gelmeden önce bizim ülkemizde çocuğun gözüyle nasıl bir ülkede yaşıyor bizim çocuklarımız? Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi, bir kere yoksulluk içinde bizim çocuklarımız. Buna itiraz eden var mı? Bizim çocuklarımız yoksul. Sokakta hala ayak çıplak, üstü başı perişan, mendil satan bir gün çocuk. İkincisi yoksun. Neden yoksun? Sevgiden yoksun, değer verilmekten yoksun. Onun dışında bizim çocuklarımız şiddet mağduru. Televizyonlarda görüyorsunuz. Her gün farklı şiddete uğruyor bizim çocuklarımız. İkincisi eğitim eşitsizliği var bu ülkede. Var mı?
Var.
Herkes eşit mi alıyor eğitimi? Size bir hikaye anlatayım. Bu Serap çok iyi hatırlayacak. Biz bir okulda çalışıyoruz. Bir anne kız geldi. Gerçekten sadece gözlerini görüyordu. Kara çarşaf. Hiç problem değil. Benim için akıl içindeki, zihin içindeki önemli olabilir. Anne kız oturdular. Kız aşağı yukarı 14 yaşında. Ben bazı şeyler yapıyorum, egzersizler yapıyorum çocuklarla çalışmalar yaparken. Onu çağırdım.
Oturtturdum. Kaç yaşındasın dedim. 14 dedi. Yum gözünü dedim. Yumdu gözünü. 10 sene sonra kaç yaşında olacaksın dedim. 24 dedi. Peki kendini nerede görüyorsun dedim. Hayal et bir dedim. Annesi oradan seslendi. Hayal edemez dedi. Dedim ki siz lütfen şey yapmayın. O hayal edecek kadar akıllı bir çocuğa benziyor. Gözlerini görüyorum sadece. İstanbul dedi. Peki dedim, İstanbul'da ne yapıyorsun? Ben ahçı olmak istiyorum dedi. Şahane. Hatırladın değil mi sen? Peki ahçı olmak için ne yapman lazım? Değil mi? İlkokul bitecek, ortaokul bitecek, lise bitecek, gastronomi bitecek. Yaptı. Peki şimdi kaçıncı sınıftasın dedi. Orta iki dedi galiba. 7 ya da 8. sınıfta. Gönderdik onu. Notu alsın, şu okula gitsin. Onlar o kadar önemli değil. Kendisinin kendisi tarafından saygılı olması çok önemli. Ama ihmal ve istismar çocukların bütün saygısını elinden alıyor. Evet. Hep şunu söylüyorum ben, bir ülkenin geleceği çocuklarının
Çocukları Dostu Ünye Projesi'nin ikinci bölümü olan Aile Kavramı'nın ikinci konferansı Ensest Alt Başlığı ile konuşmamıza hoş geldiniz. Kusura bakmayın, konu çok önemli. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Sizlerin önünde konuşmak da beni birazcık heyecanlandırdı. Öncelikle affınıza sığınacağım. Bazı konular vardır ki konuşulması çok zordur ama konuşulmadığında da daha da büyür. Daha da derinleşir bu konu. Bugün burada toplumumuzun en hassas, en az konuşulan meselelerinden biri olan aile içi şiddeti konuşacağız. Bu konu özellikle ensest konusu ele almak çok zor, çok derin bir konu. Dün hocamızla azıcık detayına indik. Bunun da heyecanı biraz o yüzden içinde. Çok acı bir konu. Sadece bireyleri değil, toplumun tüm katmanlarını etkiliyor bu konu. Bu cesur adımı atarken yanımızda bu konuya cesaretle yaklaşmış, emek vermiş hocamız Sayın Ayşe Yalın hocamız. Kendisi hakkında çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Kendisi 1986 yılında doçentlik, 95 yılında da profesörlük ünvanını aldı. 85 yılında Kanada Ottawa'da, 93'te ise ABD Berkshire'da aile tedavisi eğitimi aldı. Meslek yaşantısına 1972 yılında Hacettepe Üniversitesi Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'nda, 1977 yılından itibaren Ankara Üniversitesi Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı Anabilim Dalı alanında çalışmalarına devam etti. 2001 yılında da aynı üniversiteden emekli oldu. 99 yılında Marmara bölgesinde meydana gelen depremden sonra depremzede çocuklarımız ve aileleri için UNICEF MEP işbirliğiyle hazırlanmış olan Psikososyal Okul Projesi'nde hem uygulamacı hem eğitici hem de danışman olarak çalışmalarda bulundu. 2005 yılında ise bu projeyi tüm yurda yayarak yine aynı şekilde danışman ve çalışman olarak orada yer aldı. Aynı zamanda yine UNICEF ve MEP işbirliği ile Haydi Kızlar Okula, Çocuk Dostu Okullar, aile içi ve kadına yönelik şiddet konusunda detaylı çalışmalar yaptı ve danışman olarak görev aldı. Sayın Ayşe Haznedar Yalın, Ünye'de doğup büyüdüğü evini 36-72 ay çocuklar için özel bir bakım evine çevirdi. Bu bakım evinin hem kurucusu hem de hala daha müdürlüğünü yürütmektedir. Şimdi tekrar konumuza dönecek olursak, bugün bizlere görmezden gelinenin nasıl görünür olabileceğini, aile içi şiddetin gerçekliğinin farkına varılması için tüm cesaretiyle, bilgeliği ve yüreğiyle aramızda olacak. Alkışlarınızla şimdi kendisini buraya davet
Çocuklarının Dostu Ünye Projesi'nin ikinci etabı. Çünkü projenin asıl amacı şu, biliyorsunuz 0-6 yaş insanın yaşamındaki en önemli yaştır. 0-6 yaşta ne verirseniz daha sonraki yaşlar onun ürünüdür. Dolayısıyla o döneme çok dikkat etmemiz lazım. Bugün her yerde 0-6 yaş eğitimi verilmekte. Biz de istedik ki eğer bireylere, ailelere ve çocuklara değerli bir şekilde hizmet verebilirsek, onları değerli bir şekilde bilgilendirebilirsek, bütün istediğimiz nedir bizim? Güvenli bir yuva, iyi bir eğitim, adil bir dünya ve hakça bir yaşam. İşte bu projenin amacı bu. Güvenli bir yuva, iyi bir eğitim, adil, adalet ve hakça bir yaşam. Bu projenin amacı bu ve gerçekten biz 2024'te başladık. 2025 Mayıs ayına kadar bu projenin mahallelerini gezdik. Ailelerle görüştük. Ama henüz daha tam mahalleler bitmedi. İnşallah baharda. Bu senede aile ayağını yapıyoruz. 2025'in Ekim ayında ilk konferans verildi. Bugün ikinci konferans veriliyor. Şubat ayından itibaren 5 konferansımız daha var. Mayıs'ın sonunda da inşallah bitireceğiz. Onların konularını ben size daha sonra söyleyeceğim. Konuşulması zor, anlatması zor, yazması zor, çalışması zor. Şöyle söyleyeyim size.
Aile içi istismara uğramış bir çocuk gördünüz mü?